Günde üç soru A Y T matematik videosunun ikincisine hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi bize bir grafik vermiş. Fx'in grafiği. B noktasında teğet doğrusunu vermiş. Bununla ilgili bazı bilgilerimiz var. A noktası f'in yerel maksimum noktası. Yani burada f'in türevi eksi bir sıfırdır. Türevinin bir fonksiyon olduğu için ekstrem noktasında türev sıfırdır diyebiliriz. B noktası teğetin değme noktasıdır diyor. O zaman burada da f'in türevi dört hakkında bilgi alabiliriz. Nereden bilgi alacağız? Teğet doğrusunun eğiminden, tanjant kırk beşten bu da bir gelir. Bu bilgileri öğrendik. Şimdi integralin değerini soruyor. Burada değişken değiştirme metodu kullanacağız. Belirli integralde ben bir artı f'in türevi x'e u dersem buraya bakın ne gelir? Du gelir. Bunu biraz daha güzel gösterelim istersen. bir artı f'in türevi x'e u dedim. İki tarafın diferansiyelini alıyorum. F'in ikinci türevi x dx eşittir du. Bunları şimdi yazacağım ama sınır değişikliğini unutmayacağım. Sınır değişikliğini de şuraya yazalım. Bakın bu x'i temsil ediyordu. X yerine eksi bir yazarsam burada bir artı f'in türevi eksi bir olur. Bu alt sınır. Yeni alt sınırımız bu. Üst sınıra geçelim şimdi. Üst sınır için x yerine dört yazıyorsun. bir artı f'in türevi dört ise üst sınırın oldu. Demek ki buraya bir artı f'in türevi dört, aşağı ise bir artı f'in türevi eksi bir yazarım. U çarpı du olur. Bunun integralini alırım. Ama almadan önce şunları sayısal olarak bulalım. F'in türevi dördü bir biliyordun. bir ekledim üstüne iki. F'in türevi eksi bir sıfırdı. bir ekledim üstüne bir oldu. Şimdi integralini alıp cevabı bulacağım. İntegralimiz u kare bölü ikidir. birden ikiye, ilk önce iki yazdım. iki geldi. Sonra bir yazdım. bir bölü iki çıktı. Buradan cevabımız üç bölü ikidir. Cevap C. Şimdi ikinci soruya bakalım. Birden fazla çözüm yöntemi var. Ben e, kısmen toplam farkı kullanmak istedim bu soruda. Şimdi baktığımızda şuradaki şekli birleştirmiş. Diyor ki A B arasındaki uzaklık nedir? Buraya x diyelim hatta. Alfa ve tanjant iki alfa vermiş. Bakın iki kat bağlantısı var. Şimdi sorumuzda burayı yirmi santim biliyoruz. Tanjant alfayı da bir bölü iki biliyorsun. İstersen şöyle bir daha ben şekli çizeyim görmen için. Şöyle çiziyorum. Burası alfa yirmi santim. Buradan bir dik atayım. Neden atıyorum? Tanjant alfayı kullanmak için. Tanjant alfa bir bölü iki. Yani ben buraya k desem burası iki k olur. K'yı bulabilirim. Pisagor yaparsan dört k'nın karesi artı k'nın karesi eşittir yirminin karesi. beş k'nın karesi eşittir dört yüz.
K'nın karesini buradan seksen bulursun. Yani K'yı kök seksenden dört kök beş buldun. Yani burasını sekiz kök beş bulmuş oldun. Yine bu taraf dört kök beş oldu. Şimdi iki alfa var. iki alfayı nasıl kullanırım? Tanjant alfa bir bölü iki ise tanjant iki alfa nedir? Tanjant iki alfayı açalım. iki tanjant alfa bölü bir eksi tan kare alfaydı. Burada çok sorun yaşıyorsan geçen videoda söylemiştim. Yukarıdaki videodan yardım alabilirsin. Tanjant alfamız bir bölü iki, bir eksi bir bölü dört. Buradan bir bölü üç bölü dört. Ne geldi bakın? dört bölü üç buldum tanjant iki alfayı. E ne işimize yarayacak? Şimdi onu bakın renkli kalemle yapalım. Şöyle gösterelim. Tanjant, şu K'yı silelim artık, dört kök beşti. Tanjant iki alfa dört bölü üçtü. Burası dört kök beş ise karşısı dört kök beş ise komşusu üç kök beş olması lazım. E direkt x'imiz ne çıktı? on bir kök beş çıktı. Buradan yapmasan nereden yapabilirsin? Kosinüs teoremini kullanabilirsin, sinüs teoremini kullanabilirsin gibi yöntemler izleyebiliriz soru için. Ben toplam farkı kullanmak istedim çalışma açısından. Cevabımız o yüzden on bir kök beştir. Üçüncü soruya bakalım şimdi. Üçüncü soruda A B C D dörtgenin alanı kaç birim karedir diyor bize. Dörtgen alanı bulmak için bu noktaları benim bilmemiz lazım. Hemen belirleyelim. B noktasında apsis dört, x yerine dört yazarsan logaritma dört tabanında dörtten bir olur. Burası dörde bir. C noktasına geçiyorum. Apsis dört yine. Ordinat ise dört yazınca ikinin karesinden iki gelir. Logaritma iki tabanında dörtten iki geldi. Bu tamamdır. A noktasına bakıyoruz. A noktasında iki, buraya iki yazınca ne oldu bakın? Logaritma dört tabanında ikiden bir bölü iki geldi. Şurası da bir bölü iki. iki üzeri iki olduğu için. D noktası kaldı bir de. Apsis iki, ordinat bir. Şimdi dikkat ederseniz şöyle bir yamuğumuz var. Şöyle gösterelim. Bu yamuğumuzun uzunluklarına bakalım. Şu taban uzunluğu apsisler aynı olduğu için bir birim. Buradaki taban uzunluğumuz yine apsisler aynı olduğu için bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki birimdir. Bize bir yükseklik lazım. O yükseklik de zaten soruda verilmiş aslında. Bakın şu benim için yüksekliktir. O yüzden bu yüksekliğin değeri iki birimdir. Hesaplama bile gerek yok. Çünkü soruda verilmiş o size. Yamuğun alan formülünü hatırlayalım. Yamuk için orta taban çarpı yükseklikti formülümüz. Orta tabanımız bir bölü iki artı birin yarısı. Yüksekliğimiz zaten iki birim. Düzenlemesini yapalım. Şurayı topladığımızda üç bölü iki bölü ikiden üç bölü dört çarpı iki olur. O da cevabı üç bölü iki olur.
Cevap Denizli'dir. Evet, bugünün üç sorusu da bu şekilde arkadaşlar. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.